Selam dostlar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte C S G O'da toplu kasa açılışı yapacağız. Hemen başlayalım. Bıçak gelirse kötümü veriyorum. Evet, güzel bir şey bu. Bende vardı bundan. Güzel. altı lira falan olması lazım. Chroma iki açalım. bire iki. Hmm, bu, hmm, bu ucuzdur herhalde ya. Chroma iki en şanslı olan bence bu. Yani bundan çünkü en, yani çok fazla güzel şey çıkardım bundan. Güzeldir bu. Hadi. Ya. Spectrum. Bronz Deco daha güzel. Parçalanmış ağ kasası ilk defa açacağım hayatımda. Eskiden çok pahalıydı çünkü. Hadi. Şekli güzel de ucuz. En boktan kasayı açalım bir tane. Bu eldiven mi? Yok. Pati gelse iyi olurdu. Chroma üç. Asimo P iki yüz elli. Hadi bakın. Lan. Hmm, Chroma iki. Şok. Evet arkadaşlar, bugün de bok çukuruna düştük. Ee, şunu satsam ki A W P'yi. Ne satabilirim? Ne satabilirim? Ne satabilirim? Sen ne kadarsın? iki, iki buçuk falan. O zaman alacağım. bir nokta beş olsa yetmiş ikiye hemen gider bu. Ya ananız. Arkadaşlar, e, para elde edemiyoruz. Bir dakika. Aa, öf. Şunu açsam abi, abi biraz pazarlık oluyor mu abi? Bakın olmuyor.
Ama demin satılmış demek ki, bir dakika. Hemen bir şey daha satalım. Hmm, seni satmam, sen güzeldin. Ne satabilirim, ne satabilirim bakıyorum. Seni satsam abi. Ne kadarsın sen? yedi. Alacağım beş olsa tamam. Bas bakalım. Tamam. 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 Satıldı mı peki bu? Hemen bakalım. Evet. Bir dakika. Şimdi Gama açmayacağım. Çünkü gama biraz daha kötü. Ne açayım? Chroma iki. En iyisi bence Chroma iki. Hadi abi bari bir şunu falan ver de bir kar olsun yani C S. Bak canım arkadaşım. Hadi. Hadi. Aa! StatTrak. Fiyatı neymiş? Uf, çok güzel lan. Bakayım. yirmi beş lira falan. İyi kâra geçtik, A W P'yi sattık. otuz dörde falan çıkmış. Bunu satıp bir tane daha açsam mı ki kasa? Hmm. Yok. Arkadaşlar hoşça kalın. Bye bye. Kanala abone olun. Hadi bay bay.